Bu akşamki sohbetimizde bu iki kelime üzerinde söyleşide bulunacağız sizlerle. Huzur, mutluluk ve stres. Sohbetime başlamadan önce Osmanlı'nın son dönemlerinde yetişmiş olan bilge bir adamımız var. Filibeli Ahmet Hilmi diye bir zat. Felsefi bir eser yazmış, Amak-ı Hayal diye. Sohbetimi onun bu eserinden seçtiğim bir hikaye ile başlatmak istiyorum. Diyor ki bu zat, dalmışım, kendimi büyük bir sarayın içinde çok küçük bir pencerenin önünde gördüm. Bu pencereden baktığım zaman bu sarayda binlerce insan alabilecek geniş bir salon gördüm. Salonun içinde zümrütten ve yakuttan yapılmış oturaklar üzerinde başları taçlı, çoğunun yüzleri peçeli, yüce ve kendinden oldukça emin insanlar oturuyordu. Koltuklardan bir kısmı daha yüksek bir yerde ve mücevherden yapılmış, bunların ortasında ve hepsinden yüksek bir oturak, bir koltuk daha vardı. Bu koltuklarda oturanlardan birisi ayağa kalktı. Ben de manzarayı seyrediyordum. Dedi ki salondaki bulunanlara, İnsanoğlu gelmiş. Bize bir sorusu varmış. Kabul ederseniz insanoğlunu huzurumuza kabul edelim, dedi. Salonda hazır bulunanlar izin verdiklerini bildirdiler ve adamı içeriye aldılar. Beşeriyet adını alan bu adam sefil ve zavallı bir insandı. Giydiği eski püskü elbiseler ve sapsarı yüzü salonda garip bir zıtlık ortaya koyuyordu. Başkan vekili bu beşeriyet denilen adama yöneldi. Dedi ki, Ey beşeriyet, oturun, rahat edin, ondan sonra sorunuzu sorun. O beşeriyet denilen adam oturmadı ve dedi ki, oturmak mı, rahat etmek mi? Yazık. Acaba yüz binlerce seneden beri oturacak, rahat edecek bir zamanı bulabildim mi ki bu dünyada? Bir yandan geçim derdi, diğer taraftan bin bir türlü hastalık ve dertler rahat etmeye zaman mı bırakıyor? Bu kadar sefilken bile intihar edemiyorum. Ben çok alçağım, çok. Beşeriyet denilen bu adam hıçkırıklarla ağlıyordu bunları söylerken. Bu durumdan son derece üzülen meclisi garip bir sessizlik almıştı. Başkan vekili dedi ki, mesele çok büyük arkadaşlar. Bu sorunun çözülmesi için başkanımızın gelmesi lazım dedi. Ve salonlardan, salonda bulunanlardan birisi ayağa kalktı, söz aldı. Dedi ki, izin verilirse birazcık bu beşeriyet denilen insanı teselli edeyim ben. Ve şöyle sözlerine başladı o zat. Ya Rab, hayatta nedir bu lezzet? Hayata rapt eden bu garip kuvvet, İnsanoğlunu hayata bağlayan nedir? Hangi güçtür? Hayat ki bir beka pür derdü keder. Hayat ki diyor sonu gelmez bir şey değil, sonlu olan bir hayat ve dert dolu bir hayat. Yine emel o nedir bu hikmet? Yani bu dünya hayatı bunca dertlerle doluyken, çok kısa bir süresi varken insanoğlunun buraya bağlanmasının, emellerinin, arzularının burada toplanmasının hikmeti nedir ya Rab? Bir an bırakmaz insanı rahat.
Bin türlü alam, derdü maişet, çocukluğunda ağlar beşikte, feryatla geçer o vakti ismet. Bin bir çeşit elemler, kederler vardır bu dünyada. Daha dünyaya gelir gelmez ağlamaya başlar insanoğlu. O günahsız çocuk ağlayarak çocukluğunu geçirir. Civanlığında bin türlü amal, şeyhuhetinde bin türlü mihnet. Gençliğinde başında kavak yelleri eser insanoğlunun ama yaşlandığı zamanda artık birilerine muhtaç olur, ihtiyaç sahibi olur, elinden tutulmaya değer bir varlık haline gelir. Vakti ecelde mazi bir an gibidir. Ecel vakti geldiği zamanda şöyle bir geriye bakıldığında sanki o geçen zaman bir an gibi gelir insanoğluna. Bir an için mi bunca sefalet ya Rab? Yani bu bir an için bunca zahmeti, meşakkati bu dünyada çekmeye değer mi diyor o mecliste bulunan insanlardan birisi ve bir ses geliyor o anda. Bu meclisteki bulunan insanın sorularına cevap veren bir ses. Diyor ki, hayatta bu zevk-ü kıymet, akiller için seyri bedai, cahiller için yemekle şehvet. Dedi ki, hayatta bu zevk-ü kıymet, akiller için seyri bedai, cahiller için yemekle şehvet. Akıllı insanlar bu dünyada Allah'ın yaratmış olduğu güzellikleri seyretmek için bu dünyaya bağlı kalırlar. Ama cahiller için de zevk-ü sefa sürmek ve şehevi arzuları, arzu, arzuları tatmin etmek içindir bu dünyaya bağlılık. Demek ki içimizde bir akıllılarımız var. O akıllılar için hayata bağlılığın anlamı başka, sebebi başka. Ama bir de cahillerimiz var ki onlar için de zevk-ü sefa sürmek bu dünyaya bağlanmanın esas nedeni.
Beşeriyet bir ah etti ve dedi ki, doğru, doğru, söyleyiniz ve acıyınız bana. Demek ki hayattan nefret ediyorum, zevk almıyorum. Mutluluğuna, mutluluğun ve rahatlığın kıymeti nedir o zaman? Bunu söyleyiniz bana. Bu sırada başkan geldi, sorunu anladı, salondaki üyelere dedi ki, buyurunuz, şu dertlinin sorusunun cevabını veriniz. Oradakilerden bazıları şöyle cevap verdiler. İlginçtir sevgili izleyenler. Dinlerin amacı, filozofların amacı insanı mutluluğa götürmektir. Bu dünyada mutlu etmektir. Ama ilahi dinlerin de bir amacı daha vardır. Hem bu dünyada mutlu etmek insanoğlunu hem de öbür tarafta, ebedi alemde mutlu etmektir. Evet, o geniş salonda bulunanlardan başkan geldikten sonra söz alan bir zat ayağa kalktı. Kimdir diyeceksiniz o zat? O zat Halil İbrahim peygamber. Diyor ki, mutluluk nasıl elde edilir? Cevabını veriyor Hazreti İbrahim. Mutluluk diyor ey beşeriyet, mutluluk çalışmak, kazanmak ve kazandığını kendin gibi olanlarla paylaşmaktır. Cenab-ı Kerim olan Hazreti Musa ardından söz alıyor. Diyor ki, ey beşeriyet, mutluluk benliğini Firavun'un tutkularından, Firavun'u, Firavun'un tutkularından ve hırsından kurtarmaktır. Mutluluk. Ve ondan sonra o mecliste bulunan Hazreti Adem ayağa kalkıyor. O da diyor ki, mutluluk şeytana uymamak, Havva'ya kanmamaktır ey beşeriyet diyor.
Filozoflardan Eflatun ayağa kalkıyor. Ey beşeriyet, hayır, mutluluğu ancak ve ancak diyor, her zaman yücelikleri düşünmekle elde edebilirsin. Yüce olan, güzel olan şeyleri düşünmekle elde edebilirsin. Aristo, filozof Aristo ayağa kalkıyor. O da diyor ki hayır, ey beşeriyet, mantık, bütün işlerini mantıklı olarak yaparsan mutluluğu elde edebilirsin. Cenab-ı Mesih Peygamber, İsa Peygamber ayağa kalkıyor. O da diyor ki, ey beşeriyet, mutluluk geçmişi unutmaktır. İçinde bulunduğun durumu hoş görmek, geleceği ise düşünmemekle elde edilir. Geçmişi unutacaksın, içinde bulunduğun anı hoşgörüyle, sevgiyle geçireceksin, geleceği de hiç düşünmeyeceksin diyor Hazreti İsa'da. Hızır peygamber ayağa kalkıyor, Hızır aleyhisselam. O da diyor ki, mutluluk tutkuların ve hırsların giremediği gönüllerde bazen şimşek gibi çakan bir hayalettir. Yani mutluluk gelip geçen bir şeydir. Öyle fazla üstünde durma ey insanoğlu diyor. Bu sözler üzerine Budizmin kurucusu Buda ayağa kalkıyor ve diyor ki, ey beşeriyet, mutluluk yokluğun güzellik isimlerindendir. Nirvana, ey beşeriyet, nirvana. Beşeriyet yorgun ve bitkin bir şekilde yere düştü ve oradan şöyle seslendi. Oh, oh dedi. Hangisi, hangisi mutluluk bu dediklerinizin? Bu sırada o salonda, yüzlerce insanın bulunduğu salonda başkan ayağa kalktı ve beşeriyete cevap verdi. Başkanın cevabını beşeriyet aldıktan sonra dedi ki beşeriyet, ey fahri alem olan Hazreti Muhammed Mustafa, beşeriyetin dertlerini anlayarak çözüm bulan yalnız sensin, sen dedi. Evet, Sevgili izleyenlerim, o salondaki bulunan insanların başkanı beşeriyetin mutluluk arayışına cevap verdikten sonra beşeriyet dedi ki, ey fahri alem olan Hazreti Muhammed, beşeriyetin dertlerini anlayarak çözüm bulan yalnız sensin, sen dedi. Peki başkan beşeriyete mutluluğun formülünü nasıl açıklamıştı? Ona verdiği cevap, cevap nasıldı? Bunu sohbetimizin sonunda sizlere açıklayacağım inşallah.